Güneşli bir Brezilya günü. Selam arkadaşlar. Burada şu an sonbahar. Havalar hafiften serin. Ama bizim için iyi. bir Mayıs İşçilik Bayramı kutlu olsun. Başla.
Şimdi kaldığımız hosteli göstereyim çok az. Bizim huzur evi. Hostel demeye bin bir şahit ister. Hostelle ilgili daha sonra konuşurum.
Aynen, dönüşte komple göstereyim.
Şimdi hostelin yanındaki evden muhitin ne kadar nasıl güvenli bir yer olduğu az çok hani bir ufak belli oluyor. Şöyle birazcık etrafı biraz daha fazla gösterelim. Bugün bir Mayıs olduğu için <clears throat> bisiklet yolu falan yapmışlar yine her yeri. Pazar günleri her pazar günü olduğu gibi tatil günlerinde de normal yolları kapatıyorlar, böyle bisiklet yolu yapıyorlar bisikletler için. Zaten videonun konusu da biraz bisikletle alakalı olacak gibi duruyor.
Şu an bir kilometre çevre arasında toplam sekiz tane tenis sahası var.
sekiz tane yok şimdi, biraz abarttın da.
sekiz tane tenis sahası var. Saydım oğlum, saydım.
Allah Allah.
Saydım, en başta saydım.
Bisiklet varken geziyordun herhalde etrafı.
Ee, iki tane badminton sahası var. iki tane de plaj voleybolu sahası var.
Ya zaten bir yerde tenis kortu varsa o muhitin hani birazcık böyle az çok ne olduğu falan belli olur, biraz belli eder yani.
Biraz elit, zenginlik değil mi?
Mesela şu karşısında plaj, plaj voleybolu, ayak voleybolu falan oynuyorlar karşıdaki yerde. İşte bisiklet yolları böyle. Normal ana caddeleri kapatıyorlar. Her pazar günü oluyor. yediden dörde kadar.
Hadi içelim karıştı.
Bir de tatil günleri. Kaldığımız yer Butanta. Yani Sao Paulo'nun en güvenli yerlerinden biri. Normal şartlarda. Geçer miyiz? Geçerdik mi oğlum? on kere geçerdik. Tamam artık geçmeyelim de. Şimdi hostel şu o güzel binanın yan tarafı hemen. Zaten gözüküyor değil mi? O sarı duvarlı olan yer işte.
Aynen.
Şu köprüde olayın yaşandığı yer diyebiliriz herhalde. Olaydan bir dakika sonra hosteldeydin herhalde, koştur koştur.
Abi markete uğradım, tavuğu aldım, yapacağım yemeğin ayarını kuruyordum.
Ya bisikleti geçtim, adamlar yemeği de yedi ya, ona birazcık. Ona daha çok üzüldüm zaten.
Bisikletle giderken zaten poşet orada sallanıyor. Tavuk gitti diyorum bir yandan. <laughs>
<laughs> Rica etseydim oğlum yemeği geri verirlerdi, o kadar bisiklet almışlar zaten. Bisiklet yolları güzel ama çok şehirde çok güzel.
Şehrin her noktasında bisiklet, bisikletle gidiliyor yani.
Artık bizi çok yani aynen her yere gidiliyor ya. Buradan ta Paulista'ya kadar, ben Paulista ikimiz de o parka kadar gitmişiz işte çok. Neredeyse Paulista'ya kadar.
Bisikletin çalındığı gün otuz beş kırk kilometre yaptım işte. O park.
otuz beş kırk kilometre.
İba, neydi? Ibarakura mı? Ibara Park.
Ben ben o kadar ben o kadar otuz beş kilometre yapacağım yaşlı adamım da.
Ibara. Ibara Parkı. Yaptım, yaptım da sonucunu aldık işte, son defa yaptık. Görsem şimdi onu.
Şimdi biz bisikleti görürsek bizim bisikletimizi biz de mi dövüp alacağız?
Bak şu dayınınkini alalım mı?
<laughs> Biz de aynıkini mi çalalım?
Ya çalalım abi, sıracılık olsun abi.
<laughs>
Sıracılık abi.
Neyse, Butanta çok güvenli diyordum yani çok güvenli bir yer zaten yok burada. Onun artık farkındayız da.
Ama dört aydır da başımıza hiçbir şey gelmedi yani.
Ya Paraç'ta hırsızın hırsı yok yani. O Paraç'ı dünyanın acayip güvenli bir yer de.
Nerede nerede oldu hocam olay? Daha var mı?
on metre kaldı ya.
on metre mi?
<laughs> Çevre çok güzel. Çevre.
Abi bir de olay akşam yedide sekizde falan yaşanıyor. Yani gece de değil.
Ama köprüde kimse yok.
Şu karşıdaki bisiklet yolu totalde yirmi kilometre.
Her gün orada.
Hacı artık buralarda falan olmuştur olay. Daha ileride değildir be.
Oğlum köprüden açacaklar dedim ya. <laughs> Suyun içinde.
Ha. <laughs> Nehrin üstünde mi oldu?
Burada işte.
Ha?
Tam burada oldu, burada.
Tam burada mı?
Burada. Evet.
Market şu ileriki yolda. Marketten dönüyordun.
Ben gene yapmışım. otuz beş kırk kilometremi yapmışım.
Evet.
Şehir turunu yapmışım. Gelmeden önce bir markete uğramışım. Karnımız aç her zamanki gibi. Ha bu dayı gibi saf salak böyle yürüyorum. Yani yürüyorum, bisiklet sürüyorum. Tam buradan böyle giriyorum. Kulaklık kulağımda, şehir manzarasını göster. Çok güzel. Şehir manzarasına tam bakıyorum böyle hayal ediyorum. Mesela kafayı bir çevirdim. Ha burada şurada bir yerde bir baktım. Üçü de böyle, biri bisikletli, ikisi ayakta. Bir baktım önümü kesti. Bir şeyler zırvaladı. Ondan sonra dedim ki No follow Portekiz dedim, konuşamıyorum dedim. Ondan sonra birbirlerine baktılar. Soldaki kişi
Biraz oraya gidelim de arabadan çok ses geliyor.
bir buradan çek.
Ha.
Ondan sonra birbirlerine baktılar. Solundaki kişi sağda bisikletli olan. Bisikletli olan sağda o. Soldaki kulaklığıma bir kere böyle vurdu. Bir yere buraya bir tane vurdu. Onu elimin tersiyle şöyle bir geri doğru ittirdim onu. Ondan sonra bir baktım. Bunlar böyle çalacak yani, bir şeyler olacak. Ondan sonra bisikletin sol direksiyondan çekti. İndiremedi. Ondan sonra diğeri de yakamdan tuttu. Yakamdan böyle bir çekti. Yaka zaten yırtıldı. Düşürmeye çalışıyorlar artık değil mi herhalde bir şey olacak.
Onun fotoğrafını koyarız şeye ya. Tişörtün fotoğrafını koyarız.
Tişört yırtıldı. Buralarım komple çizildi. Ben yine direniyorum. Neye direniyorum ben de bilmiyorum. Ondan sonra tam böyle düşerken böyle düşeceğim artık. Bisiklet de düşecek, ben de düşeceğim. Sağdaki kızan bana bir çekti burama. <laughs> Sağdaki kızan benim buramı bir çekince ben böyle düştüm böyle zaten. Böyle tam düştüm. Sol ayakla böyle tam düştüm böyle bisiklet düşer gibi sağ ayağımı düşmeden böyle kalktım. Soldakine bir çektim. O da düştü. <laughs> O düştüğü gibi bisikletin çantasından direkt aldım telefonu.
Abi orada sen telefonu çok iyi almışsın ya.
Bak o düştüğü gibi telefon zaten direkt o sıra aklımda. Düştü. Telefon gördüler mi bilmiyorum. Çanta siyah.
Telefon siyah. Kızan düştüğü gibi telefonu alıp hemen on adım geri doğru kaçtım. <laughs> on adım geri doğru kaçtım. Sonra durdum. Dedim Ali sen ne yapıyorsun? Bisiklet orada. Ondan sonra arkamı döndüm. Bunlara doğru koşmaya bir başladım. Kızan da üçten buradan böyle yardırıyordu. Durdu. Şöyle bir şey yaptı. Şöyle bir silah gösterdi. Ama bence silah yoktu. Ama silah varmış gibi gösterdi. Ben gene bir durakladım. Ondan sonra bunları aşağı doğru kaptırdı. Ben de kaptırdım. Takip edebildiğim kadar takip ettim. Ama göster, şu yol hizası var, yolun başı. Oraya kadar takip ettim. Ondan sonra burası Favela'ya gidiyormuş zaten. İlerisi Favela'ya gidiyor.
Aynen, bu yolun favelaya gittiğini zaten biliyordum ben. Bizim Felipe söylemişti bana da.
Ondan sonra ben sinirlendim tabii. Hırs küpü. Ama yapacak bir şey de yok. Hemen gittim, telefonu bıraktım hostele. Oğuz'u da aldım. Kızanları aramaya başladık da bulamadık tabii.
Baya baya kovaladık, aradık da yani adamlar o bisikletle yok mu kaçmışlardır yani.
Oğlum ben, ben aradım yani. Aynen.
O bisikleti biz gelene kadar satmışlardır bile yani.
Ama o kızana ben... Aynen ama ben o kızana yumruk atmasaydım, onu falan vurmasaydım benim telefonu da alırlardı.
Aynen, sen orada birazcık boğuşmasan yani, kulaklık bir de senin kulaklık hani kocaman kulaklık kulağında yani, kulaklığı bırakmaları falan.
Kulaklığı da alırlardı. Aynen. Oğlum direndim işte.
Ben alsam verirdim ya, her şeyi verirdim.
Ha?
Ben olsam her şeyi verirdim abi, narin adamım ben, uğraşamam.
Ya direndik abi işte ya ama yani bir sonuç olarak kaptırdık yani.
Ya şimdi ben hani hiçbir şey olmaz bir şey olmaz falan diyordum sürekli. Her zaman da öyle diyorum hala. Yani bu olay beni hala gene çok kötü etkilemedi. Çünkü biraz şanssızlık diye düşünüyorum yani. Çok acayip güvenli bir bölge, bir de çok gece de değil yani.
Biz bu yolu ikimiz de günde en az beş defa kullanıyoruz.
Ya şimdi ben bu Utantan'da seni almaya gelmeden önce, seni almaya geldiğim gün zaman da yaşadım. on gün orada kaldım. Burada gece biliyorsun yani bisikletle gece ikide üçte falan Giovanna'ya gittim geldim. Hiç evsiz falan bile yok yani gece sokaklarda. Çok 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 az evsiz var. Hani normal Brezilya muhitlerine göre yani. Çok nadir evsizler var. Ya şanssızlık yani. Bence.
Şanssızlık yapalım denk gelmiş. O gün bile pazar.
Bir de bu köprüde, bir de bu köprüde genelde pek fazla yani çok fazla insan oluyor.
Akşam yediydi. Yani üniversite işte buradan herkes üniversiteye metroya bağlanıyor işte.
Hep insanlar yürüyor. Şurası metro aşağısı. Şu Brezilya'nın en, sadece Brezilya'nın en, Güney Amerika'nın en iyi üniversitesiymiş.
Yani çok güvenli bir yol ama o gün işte tesadüf denk geldik. Bir daha da hayatta denk gelmez yani. Polise ettik, polise söylesek de hiçbir şey değişmedi.
Ya ben zaten sana söyledim ama polise gitmemizin <laughs> yani hiç anlam ifade etmediğini. Çünkü ben neler neler duydum hani burada yani.
Polisler bizi sorguladı amına koyayım.
Polis, aynen polise gidiyorum, polis daha çok bizi sorguladı. Polise de gitmedik de şurada duruyordu işte, polise konuştuk falan. Polise olayı anlatıyoruz, adam diyor siz kaç aydır burada kalıyorsunuz? Bir de hala kaçan burada iki aydır. Dedim hadi yürü gidelim, polis şimdi bize dedim boş muhabbet yapıyor. <clears throat> Bisikleti de satmayı düşünüyorduk Sao Paulo'ya geldik diye. Vallahi ama yani bisiklet hediye diye de bir yandan kıyamıyordum yani.
Ama dedik ki yani en kötü Sao Paulo'da falan satarız. Paraçı'da satmayalım. Sonra buraya geldik. Burada da çok işimize yarayacağını falan fark ettik yani, gördük. Yani çok üşengeçiz zaten. Yani markete gitmek bile zor geliyor. Vallahi bisiklet çaldırdığımızdan beri üç günde bir markete gidiyoruz. Her gün gidiyorduk iki kere. Biraz tabii paranın bitmesinin de etkisi var. Sadece bisiklet değil de. Bisiklet bu arada gerçekten hediyeydi. Gerçeğin bisikletiydi yani. Gerçekten de en son ne zaman haber aldık?
Dört ay oldu mu?
dört ay olmadı da yaklaşık bir iki buçuk üç aydır, neredeyse üç ay oldu diye düşünüyorum. üç aydır haber yok. En son sınırı geçmeden önceki gün falan konuşuyorduk işte. Birazdan her an bizi alabilirler. Hani tarihten net değil, her an gidebiliriz falan filan. Bu Amerika'nın bir tane sitesi var. Mültecilerin hepsinin nerede tutulduğunu gösteren bir yer var. Oraya koyarım buraya. İsim soyisim yazınca görünüyor nerede olduğu. New Mexico'da bir yerde kampta ama üç aydır hala aynı yerde olması hani çok saçma artık. Çok uzadı yani. Hani sınır dışı ederlerse sınır dışı ederler. Alırlarsa alırlar ama üç aydır neyi tutuyorlar onu da anlamadım. Hani sadece onu değil, şu anda herkesi böyle herhalde. Hani çok bilgim yok da umarım en yakın zamanda ondan da bir haber alırız. Ha bu arada bu olaydan önce ben beş aydır burada hani buna yakın bir şey geçtim. Hani hiç tehlikede, hiç tehlikeli bir şey hissetmemiştim yani. Her yere girdim çıktım. Hiç dikkat etmedim hiçbir şeye. Ya şanssızlık biraz da ya. Yani zaten benim başıma gelmezdi böyle bir şey yani. Senin başına gelirdi.
Ben diyorum abi çok büyük bir uğursuzluk var.
Psikolojik bunlar işte, psikolojik.
Psikolojik değil oğlum.
Çok büyük bir şey, bir şanssızlık, uğursuzluk yok demeye başladığın gün artık o olmayacak.
Oğlum sen kendin demiyor musun?
İşte var ama ben de sorun sende diyorum zaten.
<laughs>
Hani ben var derken sorun başkasında demiyorum ki. Psikolojik diyorum zaten, sorun var, var zaten, bu kesin var, ben bunu kabul ediyorum. Geldiğinden beri bir tane hayırlı bir şey olmadı. Voleybol oynuyor bunlar ya. Ayak voleybolu değil. Sanki. Ha, alalım işte bunu hacı biz de.
Bakıyor zaten bana.
<laughs> Kilitli de değil. Bu Tanta'da senden başka gasp edilen yoktur be.
O gün pazardı bir de ha. Herkes tatilde, izinde.
İşte faveleci çocuklar çıkmış şevi. Zaten bir tane daha bisiklet var diyordun değil mi?
Abi oğlum konti garanti.
Onunla...
Çocuk akşam gittim parti yaparlar. Onu var ya ayakta alkışlarlar böyle. İki tane bisiklet çalmış. Bizim yemekleri çalmış. Bisikleti zaten kaçırırken zaten en çok gözüm poşetteydi. Bir tavuk tekti diye sövüyordum amına.
Vallahi bak. Akşam onu başka şeye oturturlar. Çay.
Bisiklette bu arada nereden baksan iki bin real, bin beş yüz iki bin real ediyordu yani yaklaşık on on iki bin lira ölüsü on on iki bin lira ederdi.
Ama.
Burası da bizim huzur evi. Ya hostel hiç bizim...
Allah şu an bizim dinlendiğimiz yer huzur evi falan değil.
Vallahi ben hiç hoşnut değilim. Hostelin suyu kaynamaya başladı.
Ya su kaynadı da gayet iyi dinleniyorum ben şu an.
Ben böyle yaşayamam abi. Vallahi ben Türkiye'de de dinlenirdim. Ben de yapacağım bu işi yakında.
Adam burada yoga yapıyor. Biz video çekmek için geldik, adamı rahatsız edeceğiz şimdi. Bak.
Atayım mı topu kafasına?
Oh, yeah.
Oy.
Who are you, Van Persie?
Van Persie? No, no Van Persie, it's old. The Thierry Henry, you know?
Yes, I know Van Persie sold too.
Van Persie not this year. This is the inseparable, inseparable season, you know?
Thierry Henry is uh, turn turn. Uh, no, it's not Thierry Henry. It's uh, old.
Yeah. No, a gift. What you think about this hostel?
This hostel is good. I I like it. It's comfortable. It's comfortable and maybe we don't have too much uh, the area.
We don't have nothing. <laughs>
<laughs> We don't have nothing, but but it's good.
Here is old house.
It's uh, like uh, uh, comfortable.
Yeah, it's true.
And what do you think about Sao Paulo?
I love, I love Sao Paulo. I have bad things, but I don't care. It just happen. But I'm okay.
Yes.
What do you think?
What kind of bad things?
Stolen my bike. <laughs>
<laughs> I lived that in Rio.
What? You live in Rio?
Yeah, I lost my cell phone, an iPhone.
Lost or stole?
Lost and stolen. <laughs>
Both. How?
Both of them. Uh, the night uh, of New Year, I go I go to the beach and Copacabana, a lot of people, and everybody everybody partying.
New Year. New Year night?
I was drinking, uh, but yeah, but uh, I I don't get drunk.
In Copacabana. Yeah, I saw so much photo and video. This, this night is really beautiful.
I just uh, take a little of beer and then go to one uh, scenario.
Yeah.
I don't know how to say the stage and uh, be there around the stage and there's a lot of people and we have all like uh, apretados.
Yeah.
I don't know how to say.
Yeah.
And then I took my phone. I I look for my phone. I, It's not that like uh, but I was all the time touching there, touching there, going and pants, but but uh, the <laughs> was not <laughs> safe.
Is the short or pant? Is it safety? Huh? Packet is safety or no? Because here is here is people is so talented. The safety pants, what takes?
Yeah, yeah. I search for the location.
You search, you have?
I I go to to police and say to the to the today <laughs> I have the location, but they say no, we don't we don't go to <laughs> to the favela.
<laughs> We don't care. We don't go to in favela.
<laughs> So what can I do?
Is is Rocinha or another, you know? Is Aspirigao.
Uh, no, was Vidigal, Vidigal.
Aspirigao, not Rocinha.
Yeah.
But you like uh, already still in Brazil? You lost your phone?
No, I I think uh, like uh, three days. I think I I wanna go to Paraguay.
<laughs> Really?
<laughs> I think I wanna go to Paraguay and then like uh why it's just a phone. Uh, I can buy another one.
Yeah.
Not now because <laughs> I don't I don't have I don't have money in this in this time.
<laughs> Yeah, yeah, yeah. Yeah, me too.
But I know I I will I will buy another one.
Yeah, me too.
<laughs>
I can't buy now <laughs> another bicycle, <laughs> but later. How the life in Paraguay, the economy or the danger, like Brazil, so much homeless or not?
Uh, the the first the first hours uh, the first hours I think economy is very stable and there's not a lot of people with so much money, but it's not bad a situation.
Paraguay is so small, right? Is better better than Brazil, huh?
It's like a um I don't know. Here you have a lot of people with a lot of money, but uh, you have a lot of poor people too. So I don't know how is exactly that is if that uh, is worse or better here, but I think uh, Paraguay is not uh, dangerous like uh, like here, but uh, you have cities too that like uh, uh, near for from Brazil or near from the frontier, and it's uh, very dangerous too.
Like here.
So South America in general is uh, a little complicated in that way, but and I don't know, it's you have to know how to move to you know.
Yeah, right.